Galatasaray İstanbulspor mücadelesi başlıyor. Rashica sağ kanatta ısrarla pas beklediğini işaret ediyor. Şimdi o bölgeye doğru pas geldi. Sacha Boey yatağa destek verdi. Gomis içeride. Orta Gomis'e doğru. Gomis vurdu, direkten döndü top. İkinci hamle. Korner. Okan Erdoğan kornere çeldi. 6 oyuncu var Galatasaray'dan. Mertens havalandırdı içeriye. Delişiyle topu ağlarda. Gomis. Gomis attı. Az önce şanssızdı ama şimdi topu ağlarda Gomis. 15. dakika. Galatasaray 1, İstanbulspor 0. Gol Gomis. Büyük sevinç yaşıyor Gomis. İşte son dokunuş kale alanı üzerinde. Paslaşarak kullandı bu kez. Mertens Boey'e döndü. Ortaladı. Kafayla müdahale Ologo. Uzaktan bir vuruş. Son anda Jensen. Mükemmel iki hareket. Mertens sert gönderdi. Gomis çevirdi. Yakın mesafe dokunamadı. Kerem kale alanında. Mertens topun gerisinde gönderiyor içeriye. Gol pozisyonu. Kafa vuruşu direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon Gomis. Bir metre mesafede dokundu ama topu filelere gönderemedi. Mertens geriye doğru. Kazımcan açı buldu. Kazımcan vurdu ve top dışarıda. Köşe vuruşu bekliyor Kazımcan. Tek top başarılı. Mertens'ten Gomis. Gomis yerde. Gomis sakatlık geçiriyor. İki oyuncu birden. Sacha Boey. Sağ kanattan atak devam ediyor şimdi. Fredrik Midtsjø. İçerideki arkadaşı dışarıya doğru. Kerem topuk pası. Şimdi Rashica sola döndü. Gomis şut. Son anda Jensen.
Gomis'in yanında Rocco var bu kez. Uzak bölgeye doğru. Gol pozisyonu Mitchell. Kafa topu ağlarda. Gomis. Gomis attı yine. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Bafetimbi Gomis. Yan toplar şu ana dek maçın kaderini belirliyor. Yine bir köşe vuruşu organizasyonu. Balon Etemi. Çizgi üzerinde Etemi kaybetmedi. Muammer'e döndü. Muammer atan yönü değişti. Kafayla içeriye doğru. Duhuni içeride. Duhuni çaprazda. Duhuni vurdu, dışarı attı. Mertens Kerem yanında. Kerem'e doğru. Kerem ceza alanında. Kerem gol pozisyonunda. Önü kapandı iki oyuncu tarafından. Kerem Aktürkoğlu top hala kendisinde. Mertens'e döndü. Tekrar Kerem. Kazımcan'ın desteği kaleye doğru gönderiyor. Üstten dışarıya. Abdülkerim yükseltti. Göğsüyle önüne aldı Gomis. Devamını da getirdi. Şimdi pas. Savunma arkasında Mertens. Ologo mücadelesi. Mertens saklama çabasında. Ologo Mertens. Mertens önünde buldu. Mertens! Top ağlara gitti ama elle müdahale işareti var. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Ve kart görecek Mertens. Sarı kart Mertens'e. Sol kanattan atak devam ediyor. İkili mücadele. Ceza alanı içinde tehlike büyüyor. Sacha Boey izin vermedi rakibine. Sacha Boey sağ kanatta kolunu kaldırdı. Pası istedi aldı. Sacha Boey. Boey'in pası. Juan Mata ceza alanı dışı. Yusuf'a döndü. Tek top. Yusuf tekrar. Gol pozisyonu Ologo. Kerem vurdu Jensen. Kerem vurdu Jensen. Yine harika iki hareket. Berkan'ın pası şimdi. Juan Mata Kerem'i düşündü. Mehmet tekrar Kerem. Kerem yerde, oyun devam ediyor. Topa müdahale dedi hakem. Muammer. İstanbulspor atakta. Abdülkerim kapatma arayışında rakibinin koşu yolunu. İkili mücadele, Abdülkerim faul. İşaret geldi. Etemi havalandırdı içeriye doğru, bir kafa topu ağlarda. Top ağlara gitti. Fark 1'e indi İstanbulspor'un golü sevgili seyirciler. 82. dakika. Az önce oyuna girdi ve golünü attı Mehmet.
Mata ortadaki boşluğa doğru Oliveira. Ondan Kerem'e doğru. Kerem sokuldu içeriye. Kerem sol ayağını aldı. Vurdu, üstten out. Kerem'in şutu üstten out. Oğuzhan. Pas Oğuzhan'dan. Etemi açı aradı. Etemi vurdu. Savunmadan sekti. Gol pozisyonu. Top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon İstanbulspor adına. Bomboş durumda. Emir içeride. İşte yaşananlar. Uzun bir top. Abdülkerim'den önce kafayla dokunuş. Nelson. Ve maç bitiyor. Nefes kesti son bölümler. Galatasaray 2-1 kazandı.